O mağarada gelen çobanlara ikramda bulunduğu, suyunu, yemeğini paylaştığı yer olarak biliniyor. Ve İslam tarihinde Cebel-i Nur denilme sebebi vahiyinin ilk indiği, Allahu Teala'nın nurunu Kur'an'ın ilk indirdiği yerdir. İlk vahiy burada indi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada müjdelendi. Allahu Teala nübüvvet görevini, tevhid vasfını Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a arkamızda bulunduğumuz kayalıkta bunun müjdesini verdi. Biraz onunla alakalı olarak konuşalım. Siz de en azından bununla alakalı net bilgi sahibi olacaksınız. Allahu Teala nasip ederse de biz hafta içerisinde oraya da çıkacağız. Ona yönelik bir grup çalışmamız zaten olacak. Rabbim muvaffak ederse inşallah. İşte deniliyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada bulunduğu bir zamanda Cibril-i Emin Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a Ramazan ayının 26 veya 27. gecesi tam olarak bilinmese de İslam ulemasının en çok icma ettiği günlere denk gelen o günlerde geceleyin, akşamleyin Nebi Aleyhisselatü Vesselam ibadet ettiği zaman Cibril-i Emin karşısına bir insan suretinde büründü. Ona Alak suresi 1 ve 5. ayet-i kerimeyi okudu. İkra ismiyle başlayan İkra diyerek oku, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. O ki insana okuma yazmayı öğretti diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselama ilk vahiy indi, ilk nübüvvet görevi yerine getirilme vasfı orada verildi. Peygamber aleyhissalatü vesselam ben okuma yazma bilmem, benim böyle bir vasfım yok. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam çobandı, ticaretle uğraşırdı ama Allahu Teala ona okuma yazma öğretmedi. Neden diye soracak olursanız şunu ben açık ve net olarak söyleyeyim. Eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilseydi bugünkü kafirler, Avrupa'daki, Amerika'daki zındıklar ne diyeceklerdi? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam okuma yazması olan, Tevrat'ı okuyan, İncil'i okuyan, Zebur'u okuyan bir adamdı. Felsefeciydi, filozoftu. Sonra aldı Tevrat'ı okudu, Zebur'u okudu, Yunan klasiklerini okudu ve bunlardan bir kitap ortaya çıkarttı derlerdi. Ama bugün kimse bunu söyleyemiyor. Neden? Zaten tarih onun hiçbir zaman okuma yazma öğrenmediğini açık ve net olarak bildiriyor. Eğer Allah dileseydi öğretirdi. Zor bir şey değildi. Biz gidip 10 günde öğreniyoruz da Nebi Aleyhisselatü Vesselam niye öğrenmedi? Demek ki Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de Aleyhisselatü Vesselam naslarında Allahu Teala ona verdiği en büyük mucizenin Kur'an olduğunu söylüyor. Kur'an öyle bir kitap ki bir benzeri yok. Yeryüzünde hiçbir eksik ve noksan diyebileceğiniz bir vasfı yok. Bugün dünyanın kafirleri